Bugün pazar akşamüstü. Hadi gelin bakayım arkadaşlar. Karşı tepeye kadar birlikte yürüyeceğiz, tamam mı? Sen nasıl yürüyorsun öyle? Gelin bakalım. Arkadaşlarım beni karşılamaya geldi. Hava çok güzel bugün. Karşı çam ağacının oraya kadar, aşağı oraya kadar yürüyeceğiz. Karşı tepeye çıkmayı. Yoruluyorum sırtımda mama. Doğa çok güzel, muhteşem. Aman müteahhit kardeşler görmesin. Çiçekler çok güzel. Değil mi arkadaşlar? Bak kıymetini bilin. Gelin, gelin arkadaşlar sizler de. Yukarıda kalmayın. Hadi hava. Tamam mı? Hadi kömür. Hadi sen de karamel. Kül kedisi aşağı herkes. Lütfen. Şu çam ağacının orada vereceğim. Oradaki eski hani yuva vardı ya, yavrular vardı orada. Uzak olalım mümkün olduğunca. Havalar ısınıyor insanlara. Yürüyün gelin böyle. Hep beraber. Gitmeyin arkadaşlar o tarafa. E ne yapsın onlar da geliyor. Şurada karşı tepede köpekler vardı. yedi sekiz tane. Onlar da mama kokusuna geldilerdi. Gelin bu tarafa gelin. Gelin. Bak maske nasıl yürüyor. Değil mi maskecik? Hadi önüme geçin hepiniz. Sırayla. Geç kuzum geç. Geç sen de. Oo Zeytin kardeş. Hadi bakayım yürüyün karşıya. Tamam mı? Gel gel, orası değil orası değil gel. Orada kimse yok gel. Orada sadece çok güzel badem ağaçları var. Bak şu alanlık yerde, tamam mı? Yani sizi kurtarmaya çalışıyorum. İnsanlardan uzaklaştırmaya çalışıyorum. İşte burası bak, bu badem ağaçlarının orada yiyin. Eskiden yavrular vardı, hatırladınız. Annenin doğum yaptığı yer, misafir annenin. Siz çeşmeye mi gittiniz aşağıya? O zaman şöyle yapayım size. Çeşmeyi de göstereyim. Bak şu, şu çuval, yoruldum. Bu çuval burada dursun. Tamam mı? Zeytin kardeş, çuvala bak sen. Bakalım aşağıdaki çeşmedeki su durumu nasıl? Akıyor mu? Ona da bakalım. Buradan aşağı çeşmeye iniyoruz.
Evet, ne söyleyebilirim ki? Söyleyecek çok güzel sözler var ama bize yakışmaz. Burası çeşmenin olduğu yer. Buradan azıcık azıcık su akıyor. Fakat gördüğünüz gibi şurada bizim yuva ve şeyimiz vardı. Sökmüş arkadaş koca brandayı üzerinden atmış. Burada şeylerimiz vardı. Su kapları yanmış, kırmış birini. Onları da boşaltmış. Köpekler ne içecek? Umursamaz demiş. Gördüğünüz gibi boşaltmış ve kırmış dibini ayağıyla. Çatlatmış yani dibini. Bunlar da buradan yıkmış. Büyük bir ihtimalle aşağıdaki gecekonduların oradan arkadaşlar. Saygısız, şerefsiz arkadaşlar. Ne diyebilirim ki? Yani şu köpekler ne içer, bu canlar burada ne içer dediği yok. İnsanın kötülüğünün sınırı yok. Hadi bunu çıkardın da niye ayağına kırıyorsun onu? Şunu niye dağıtıyorsun? Oradaki yuvayı. Bugün pazar, akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum Hakan Coşkun arkadaşıma, hocama, efendiye sağ olasın bizlere Hakan Coşkun Bey mama gönderdi. Onu şimdi arkadaşlarıma hepsini dağıttım. Afiyet olsun. Yiyorlar. Havalar ısınıyor. Biz de mümkün olduğunca uzağa gitmeye çalışıyoruz. Çeşmenin oraya gelmiştik bugün. Şurada çeşmemiz var. Fakat çeşmenin olduğu yerde kovaları boşaltmışlar. Kovanın bir tanesini kırmışlar dibine. Ondan sonra oradaki yuvayı da darmadağın etmişler. Niye yapmışlar anlamadım. Yani yuva neyse yavru yok içeride. Yani yuvanın içine de bir şey yok. Aynı hırsızlar gelmiş büyük bir ihtimalle. Hani gel, buraya gelip bizim mama, mamalarımızı, su kaplarımızı, sularımızı çalan hırsızlar. Aynıları gelmiş. Bu sefer çeşmenin içinde dolmuş olan yirmişer kiloluk büyük bidonlar vardı. Onları boşaltıp diplerini kırmışlar. Olsun. Ne diyelim? İnsanın yapa, yapabileceği kötülüğünün sınırı yok. Yani insanlıktan nasibini almamış insanlar. Yani buraya branda falan getirmiştim. Yavruların üstünü örtmüştük güzelce. Kapatmıştık. Yağmur su girmiyordu. Onu da sökmüşler. Darmadağın etmişler. Ne istiyorlar? Anlamadım şurada. on yedi, on sekiz tane arkadaş var. Burada yaşama mücadelesi veriyorlar. Ama onlar ısrarla gelip bunların sularını döküyorlar. Malzemelerini çalıyorlar. Her türlü kötülükler onların üstüne olsun.
Yani bir avuç su, yani bir avuç su, bu arkadaşların bir avuç suyundan ne istiyorsunuz? Yani bazı arkadaşlar diyor ki o buraya çok güzel kulübeler getirelim, koyalım falan. İşte kulübe getirin. Kulübe getirdiğimizde eminim onları daha öbür tarafta olduğu gibi balta getiriyorlar, küçük küçük kesiyorlar. Odun olarak sırtlarına sarılıp götürüyorlar ya. Olacak işte, ya da mangalda yakmış oluyor. Ben gelese kadar bakıyorum kulübenin biri mangalda yanmış. Niye yaktın deyince de ya ne olacak, ite bir şey olmaz. Biz et kızarttık diyor. Yani ya sabır diyoruz biz de, ya sabır diyoruz. Yapacak bir şey yok. Yani hiç kimse bunların dilinden anlamıyor. Bunu bir canlı olarak görmüyor. Öylesine kötü insanlar. Afiyet bal şeker olsun arkadaşlar. Ama neyse ki çok güzel, iyi niyetli arkadaşlarımız var. Grubun tamamı çok güzel. Yayın yapmaya başladığımız günden beri sürekli bizleri destekliyorlar. Güzel yorumlar yazıyorlar. Hilal Hanım gibi, Neşe Hanım gibi, Dilek Hanım gibi, kendilerini daha ismini sayamadığım bir sürü arkadaşımız. Çok teşekkür ederim kendilerine. Yani yorum yazan eller dert görmesin. Hele bizlere mama yardımı yapan arkadaşlarımıza da çok çok teşekkür ediyorum ayrı ayrı. Kendilerine çok teşekkür ederim. Sürekli mama gönderen arkadaşlarımıza gerçekten çok teşekkür ederim. İnşallah bakayım yarın pazartesi, bu hafta bir Bağkur, Bağkur'a gideceğim. S S K'ya gidip ve vergi dairesine gidip YouTube gelirlerinden dolayı vergilendirmenin net olarak nasıl yapıldığını birinci ağızdan öğreneceğim. Eğer hani söylendiği gibi yüzde otuz beş, yüzde kırk falan değilse, çünkü son okuduğum bir baktım da yüzde on beş stopaj yazıyor sadece emeklilerde. yüzde on beş stopajsa tabii ki o zaman hem süper teşekkürleri hem katıl butonunu hem de banka hesabını açacağım. O yüzde on beş stopajı öderiz. yüzde otuz YouTube kesiyor zaten. yüzde on beş de stopaj ödersek toplamda Yüzde kırk beş yapıyor. Bize de yüzde elli beş kalıyor inşallah. Yani ona da razıyız. Her şey bir paket mama için, bir avuç mama için. Yani burada zorluğu çeken biziz. Bu arkadaşları beslemeye çalışan biziz. Sizler bilgisayarınızın, cep telefonunuzun, klavyenizin başında yorum yazıyorsunuz. Güzel mesajlar yazıyorsunuz. Bizleri destekliyorsunuz. Bu canları destekliyorsunuz açıkçası. Ama bizim sırtımızdan başka arkadaşlar oturdukları yerden kurmuş oldukları düzenle çok rahat istedikleri miktarlarda para kazanabiliyorlar. Ne diyelim? Söyleyecek bir şeyim yok. İlenmiyoruz da artık. Değil mi oğlum? Bildiği gibi yapsın onları yüce yaratıcı. Afiyet bal şeker olsun arkadaşlar. Tamam mı? Ben beş dakika daha durayım bakayım buraya. Mamalarınızı bitirin güzelce. Hiç kalmasın. Bugün pazar akşamüstü. Tam bir bahar havası. Kuş arkadaşlar da burada. Oo, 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 oo. Bunlar birbirlerine sürekli mesajlaşıyorlar herhalde. Yani haberleşiyorlar ve hepsi bu saatlerde buraya geliyor. Gelin bakalım. Gelin arkadaşlar. Size de buğday var, mısır var. Teşekkür ediyorum Hakan Coşkun Bey'e. Can dostu Hakan Bey'e vermiş olduğu mama için. Onları şimdi arkadaşlarım besliyorum. Yarısını buraya kullanacağım. Yarısını öbür tarafa. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin bakayım arkadaşlar güzelce. Teşekkür edersiniz Hakan abinize. Güçlü bugün daha iyi. Buradaki hasta arkadaşlarımız daha iyi. Güçlü. Hava güzel. Tam bahar havası. Fakat kışı yaşamadık. Badem ağaçları çok güzel açtı. Oy oy oy. Nereye arkadaşlar? Ne oldu? Fıttırık mı sizi şey ürküttü? Afiyet bal şeker olsun arkadaşlar. Doyurun karnınızı. Hakan abinize teşekkür edersiniz. Tamam mı? Güzelce yiyin bakalım. Bu da bizim minik siyahımız. Minik siyah ve güçlü var elimizde. Yarın saat dörtte, pardon üçte Ankara Büyükşehir Sincan Barınağı'nı üçte haberleşme saati onların. Telefon edip yaralı yüz hakkında da bilgi alacağım. Bu da sürmeli evladımız bizim. Bu da zaten meşhur Kocabaş.
Meğersem bunun hastalığı aşağılara, okulun o taraflara insanlar çiğ et atıyorlarmış, kötü etler. Kocabaş da onları yediği için de rahatsızlanmış. Yiyordu onları, gidiyor atmayın dedim ama işte köpeğe bir şey olmaz da çiğ et yesin, tavuk yesin de bilmem ne de kötü etleri, sakatatları falan atıyorlar. Yani atmayın dedim, lütfen bakın hastalandı dedim. Yok yani. Ama şimdi ilaç milaç veriyoruz. Şimdi tüyler çıkmaya başladı. İnşallah daha iyi olacak yani. Güçlü boş versen uyma ona. O fıttırık şimdi. Tamam tamam. Sen sakin ol. Ben sana şimdi tamam mı? Hatta gelsen ben sana bal kaymak vereyim Güçlü. Gel evladım sen gel. Arkadaşlar kim yok burada? Ee, eksik var. Tarçın Demirbaş burada zaten. Aha, Karaşirin yukarı gidiyor, o yedi. Karaşirin nereye gidiyorsun? Diğer iki kişi de o üst tarafta duruyor. Göbüşlü orada, boğazı bağlı orada. Onlar da gelirler. Afiyet olsun bakayım. Yiyin güzelce, doyurun karnınızı. Çok teşekkür ediyorum mama için Hakan Bey'e.